İnşallah bu mübarek gece 27. gece olması itibariyle Beyhekî Fazâilül Evkat'ta zikrediyor. An Enes radıyallahu teala anhu an Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu kâl. Hazreti Enes ravisidir. Ne kadar hadis-i şerif rivayet etti Hazreti Enes ya. Çok hizmet etti radıyallahu anh. 10 sene hizmet etti ama dinin üçte birini belki de o taşımıştır yani. Fî Recebe leyletün, Recep ayında bir gece var. Allah. Yuktebu lil amili fiyâ hasenâtü miyet sene. O gece ibadet edenlerin, amel edenlerin, nafile kılanların, Kur'an okuyanların, zikredenlerin, salavat-ı şerife okuyanların, yani güzel ameller yapanlara ne yazılır? 100 senelik hasene yazılır. Bu gece kaç seneye denk? 100 seneye denk. Ya Kadir Gecesi 83 sene 4 ay. Bu gece nasıl 100 sene? Kadir Gecesi ayetle sabit. Miraç Gecesi 27. gece hadis-i şerifle sabit. Hadis-i şerifi de Beyhakî rivayet ediyor. Daha da birçok kaynakları var. Beyhakî Fedâilül Evkat'ta ayrıca naklediyor. Şuab-ül İman'da ayrıca naklediyor. Suyuti Cemul Cevam'da naklediyor. Dürül Mensur'da naklediyor. Birçok kaynak var, vermişim burada. Yani ayetle hadis birbirinden ayrılır mı? Ayet de Allah'tan, hadis kimden? O da Allah'ın vahyidir. Resulullah nereden bildirecek? Mevla'dan alıyor da bildiriyor. Onun için bunlara teaccüp etmemek lazım. Az ibadete çok sevap nasıl bu kadar oluyor dememek lazım. Çünkü geçen bir sohbette onu beyan ettim. Birçok sahih hadis-i şeriflerde de. Peki Kadir Gecesi çok mu? Kadir Gecesi de bu gece kadar. Peki niye Kadir Gecesi 83 sene 4 ay olduğunu ayetle Kur'an söylüyor? Demek ki Allah bir geceye 100 sene, 1000 sene sevap verebiliyor, değil mi? Bunu zaten anlıyoruz. Şimdi bu Recep'te bir gece var. Hangi gece bu? Ve zâlike li selâsin bekîne min Recep. Recep'in bitmesine 3 kala. Yani 27 oluyor. 3 kalınca 27. gece bu mübarek gece. Femen sallâ fî hesnetey aşrate rek'aten, kim onda 12 rekat namaz kılarsa her rekatta bir Fatiha ve Kur'an'dan bir sure. Kur'an'dan bir sure deyince istediğiniz bir sure okuyabilirsiniz. Tam sizin dişinize göre. Surede 10 kere 50 kere değil, bir kere. Surede İnna atayna bir sure midir? Bak, Ayetel Kürsi okusan 6 kere 7 kere İnna atayna kadar eder ama sure değil. Anladın mı? Uzun okumak hüner değil burada. Bir sure olacak. Ama hoca efendi ben uzun okumak istiyorum. O zaman Bakara suresini okuyabilirsin. Teklife açığım. He?
Ezbere bilsem belin dayanmaz. <laughs> Yani okuyan okuyor yani. Bizde şimdi dünyada da kimse okuyan kalmadı demeyelim. Okuyan da okuyor yani. Vardır yani Allah'ın kulları. Bir sure birinci rekatta inne atayna okusan, ikinci rekatta kul huvallah ama kul ya eyyühel kafirun İhlas. İkinci rekatlarda hep İhlas okusanız Allah Teala İhlası çok seviyor. Birinci rekatlarda sureleri değiştirin. Tamam. Ya değiştirebilirsiniz. Değiştirseniz iyi olur ama sen diyorsun ki hoca efendi ben zaten iki sure biliyorum. Neyi değiştireceğim diyorsun. O zaman tamam. Devam et sen. Her iki rekatta bir tehiyyat okuyacak. Tamam mı? Sonlarında selam verecek. Yani bakayım ben tercümeyi nasıl yapmışım da. Yani bize göre, bizim mezhebe göre eftal olan iki rekatta bir selam vermektir. Dolayısıyla yani 12 rekatı muttasıl da kılsa olur ama iki rekatta bir selam verse eftal olur. İki rekatta bir tehiyyat okuyorsun, sonra salli barik okuyorsun işte Rabbena atinaları. Yani hangi duayı biliyorsanız teşehhütten sonra onları okuyorsun. Senin de selam verecek, sonra 100 kere çok büyük bir zikir, zikirlerin en üstünü, kelamların en üstünü, Kur'an'dan sonra en üstün zikir, Kur'an değildir, yani fakat Kur'an'dandır. Kur'an değildir, yani ayet olarak, namazda tilavet olarak yapsam peş peşe ayet olmadığından efendim tilavet yerine geçmez. Kur'an'dan, Kur'an değildir ama Kur'an'dandır. Bu da bilmeceye döndü ya. Hangisidir o? Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Ama sen bunları Kur'an'da bulabilir misin? He? Sübhanallah Kur'an'da var mı? Elhamdülillah Kur'an'da var mı? La ilahe illallah Kur'an'da var mı? Allah Ekber Kur'an'da var mı? Ne var diyorsunuz her şeye ya? Biz Allah Ekber'i Kur'an'da bulamadık. Ya her şeyi otomatiğe bağladınız ya. Ve kebbirhu tekbira var. Rabbini tekbir et. Yani ne demek? Allahu Ekber söyle diyor. Ama Allahu Ekber olarak bulamadık yani. Daha kuvvetli hafızlar varsa baksınlar. Ama Sübhanallahi Rabbil Alemin, Kur'an'da Sübhanallah var. Elhamdülillah zaten Fatiha'nın başı. La ilahe fa'lemennehu la ilahe illallah. O da var. Ama Allahu Ekber olarak bulamadılar. Bulabilen varsa baksınlar.
Ama onun için diyor ki bunlar Kur'an'dır. Kur'an değildir ama Kur'an'dandır. Anladın mı? Kur'an değildir ne demek? Sübhanallah, elhamdülillah, ve la ilahe illallah, Allahu ekber. Peş peşe böyle dördünü bir ayette var mı? Hah, onu diyor Kur'an değildir. Ama bunlar Kur'an'dandır. Ve hünne minel Kur'an. Hepsi de Kur'an'dandır değil mi? Kur'an'dan sonra eftalül kelam, eftalül zikir ba'del Kur'an. Kur'an'dan sonra zikirlerin en faziletlisi Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ehebbul kelam ilallah erba'un dörttür. Tesbih namazı da neyle kılınıyor? Bunlarla kılınıyor değil mi? Tamam. 100 kere ne okuyacaksın? 12 rekat bittikten sonra bu tesbih okuyacak. Ve estağfirullah, sonra estağfirullah diyecek miyete merra 100 kere. Bence siz ne yapın biliyor musunuz? Vallahu ekber dedikten sonra estağfirullah deyin. O da olabilir yani. Geriden dönersiniz yine. Hepsinin sonunda estağfurullah dedim. O da ne olmuş olur? O da 100 olmuş olur. İsterseniz de ayrıyetten estağfirullah, estağfirullah ayrıyetten de dersiniz. Sümme yusalli alen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem miyete merra. Sonra Efendimiz'e salavat okuyacak. Ne kadar? 100 kere. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi de deseniz daha iyi olur. Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. En üstün salavat budur. En kısa ve en camiyetli salat da var, selam da var, ehl-i beyt de var, sahabe de var. Bunların tümünü birleştiren, bundan kısası yoktur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ağzınızı hep bu salavat'a alıştırın. Yani çoğunda selam ve sellimsiz yapıyor bizim millet. Bir kısmında ve ala ali yok. Bir kısmında ve ala ali var ve sahbihi yok. Bunu alıştırın. Ağzımdan burada aldınız. 100 kere de salat okuyacak. Ve yed'u li nefsi mâ şâ min emri dünya ve ahireti. Şimdi namaz bitti. Tesbihler de bitti. Ondan sonra kendisi için dünya ve ahiret hangi dertleri, kederleri, sıkıntıları, borçları, alacakları, evlenecek, doğuracak, kocasından dertli, karısından dertli, kim neyin düzelmesini istiyorsa, oğlundan, çocuğundan, İnşallah Kerkük'ün, Musul'un kurtuluşu için de dua edesiniz. Irak'taki ehl-i sünnetin halası için dua edesiniz. Efendim, İran'daki ehl-i sünnetin de güçlenmesi için dua edesiniz. Orada da dolu mazlum ehl-i sünnet perişanlar. Ondan sonra Suriye'nin kurtuluşu için edersiniz. Bir tane dua şartı yok ki burada.
Dualarınızı istersiniz. Müminlerin dertlerini öne koyalım. Kendimizi önceden tabii önce kendine dua dersin. Sünnette önce kendiyle başlar. Rabbena gfirli önce veli valideyye sonra velil müminin daha sonra. Ama müminleri de unutmayalım. İnşallah değil mi? Filistin'i unutmayalım, Gazze'yi unutmayalım. He? Bak adam çıktı ne dedi şimdi? Manyaklar dedi gitti dedi. Efendim şehit olanlara manyaklar diyor. Ondan sonra efendim Allah için gitmişler. O Yahudinin, o Siyonizmin ablukasını bozmuşlar. Siyonizmin ödü kopmuş. Evet. Onlar manyak demeyeyim, mecnun diyeyim. Ne mecnunu onlar? Din mecnunu. La yu'minu ahadukum hatta yukal innehu mecnun. Sizin birinize mecnun, deli denmedikçe imanı tamam olmaz. Çünkü mecnun neye derler? Karını, zararını bilmeyene derler. Eğer sen Allah için canını ortaya koyup da feda edip de efendim bu Siyonizmin şerri kırılsın da şu Müslümanlar bir ümitlensin diye çıktın bu yola gittin, o yolda öldünse en büyük şehit sensin be. Ondan sonra o zaman sana ne derler? Mecnun. Ama niye mecnun olursun? Çünkü karını zararını düşünmüyor, karısını çoluğunu çocuğunu burada bırakmış. Allah için Siyonizmin üstüne gidiyor. Nerede var bu zamanda böyle insanlar? Az kaldı. Senin gibi, benim gibi korkakların işi mi bu? Karısının eteğine tutunmuş, evinden yatağından çıkamayanların işi mi bu? Tabii ki imanları kuvvetli olanların işidir bu. Yani hele ki şehit olmak zaten her kula nasip olmaz. Sen kalkıyorsun diyorsun, efendim kendini tehlikeye atmış, İslam'da tehlikeye atmak yokmuş falan. Bırak da fetvayı biz verelim be. Neyi tehlikeye atmış? Sahabeden birisi tabiinden olabilir, sahabe olmasa. Kalktı düşmanın üstüne bir savaşta, ordu saf tutmadan o gitti tek başına atladı. Korkuttu onları ha tek başına. Dediler ki, sahabeden zatlar var, tabiinden zatlar var. Dediler bu kendi tehlikeye atıyor ya, bu ne biçim iş? Ebu Ayyub el-Ensari o ordudaydı radıyallahu anh. Komşumuz, şefaatçimiz Hazreti Halid bin Zeyd radıyallahu anh. Ne dedi? Siz bu hadisi yanlış anlıyorsunuz. Yanlış mana veriyorsunuz. Bu ayete ve lâ tulkû biyedikum ilettehluke. Kendinizi tehlikeye atmayın ayetinin manasını anlamıyorsunuz. Bu ayet bizim hakkımızda indi. Siz bizden iyi mi biliyorsunuz dedi. Ne hakkında indi dedi? Ne zaman Resulullah Efendimizle beraber harpleri yaptık, İslam devletini kurduk, İslam'a bir güven verdik. Ondan sonra dedik ki senelerdir cihatlardayız. Kapımız bacamız yamuldu. Efendim hurma ağaçlarımız bakımsız kaldı. Şimdi biraz da dönelim. Nasıl olsa İslam aziz oldu. Biraz oturalım evimizde, barkımızda, hurma bahçemizde biraz ürünleri devşirelim. Deyince bu ayet geldi.
Enfikû fî sebîlillâh. Allah yolunda cihada mal harcayın, kendinizi tehlikeye atmayın. Ne demek? Cihadı bıraktığınız anda tehlikedesiniz. Cihada gidenler tehlikeye atmıyor. Cihattan geri kalanlar kendini tehlikeye atıyor. Sen ne konuşuyorsun? Bunu Ebu Ayyub el-Ensari söyledi. Evet, hadis-i şerif Tirmizi'de geçiyor. 5. cildin 212. sayfasında. Kaynak da veriyor. Tamam mı? Bu ayet-i kerime bunun hakkında indi. Yani fekâneti tehlüketül ikâmete alel envâl ve islâhiha ve terkenel gazve. Hazreti Ebu Ayyub el-Ensari dedi ki, bize Allah tehlikeye atmayın derken ne demek istedi? Tehlike neydi? Malımızı düzeltmekle uğraşıp da cihadı terk etmek tehlikeydi bizim için. Onun için ben dedi Allah yolunda cihadı ebedi bırakamam. فَمَا زَالَ Ebu Eyyub şâhısan fî sebîlî hattâ düfine bi ardır Rum diyor. Rum toprağı neresi? O zaman itibariyle İstanbul'u söylüyor. Arz-ı Rum. Rumeli'de deniyor ya. Ha, şimdi Hazreti Ebu Ayyub 80 küsur yaşındayken torunları dediler, dede biz gideriz İstanbul'un cihadına, sen otur Medine'de Resulullah'ın yanında gömülürsün. O ne dedi? Ben cihattan geri kalırsam tehlikeye atmış olurum dinimi, imanımı dedi. Ben dedi ölürsem bu yolda öleceğim dedi. İstanbul'un surlarının yakınına kadar götürün beni. En gidebildiğiniz yakın yere kadar orada defnedin beni dedi. Çünkü Resulullah dua etti dedi. İlk ordu İstanbul'un üzerine çık, evvelü ceyşin yagzül Kustantiniyete mağfurun lehu. İstanbul'un üzerine cihada çıkacak ilk ordunun tümü affedilmiştir toptan pazar dedi. Ben o orduda olmak istiyorum. Halbuki Efendimiz 6 ay misafir etmiş en büyük sahabeden. Yine de af olmak istiyor ya. Allah. Ne kadar günahlarının affolması için meraklıydılar ya. Biz de yani bu kadar tulum gibi günahkarız. Ne günahım var ki diyoruz ya. Bu ne acayip bir şey ya. Sahabe-i kiram günahtan korktukları kadar kimse korkmaz. Tabiinden birisi diyor. Veyahut da sahabeden ama tabiinden. Bir gece diyor çıktım karanlık. Baktım diyor birisi bir şeyler söylüyor. Ya Rabbi ne olur bu gece beni affet, ne olur bu gece beni affet. Bütün gözler uyudu, herkes uykuda, derin uykuda, kimse uyanık kalmadı. Ve ente hayyun kayyum, la tehuduke sinetü ve la nevm. Benim çok günahım var. Sen hay ve kayyumsun, seni uyku tutmaz, kurban olduğum Allah'ım, ne olur beni affet falan. Biraz yanaştım, baktım bu kimdir ya gece vakti sokakta? Baktım Abdullah İbni Mesud duyuyor. Radıyallahu anh. Yani uykuları kaçıyor insanların, o büyük sahabenin ki af olmak için.
Biraz cihattan geri kalsalar, biraz emirlerden uzak, yani uzak hiç kalmadılar da hemen tehlikeye atmayalım kendimizi diyorlar. Sen kalkıyorsun, efendim Siyonizmin üstüne gitmişler de tehlikeye atmışlar. Adamlar savaşa mı gitti canım? İsrail geldi ne yaptı? Genel orta, ne diyorlar ona? Uluslararası suda saldırmadı mı? Onun suyuna girmediler ki. Uluslararası suda saldıran zalim kafir. Bunlar onun suyuna mı girdi? Bir yerine girmedi. Oradan gidecektiler Gazze'nin limanına. İsrail'e ne alakası var idi? Ama kafir zalim durur mu? Allah devletlerini sona erdir ya Rabbi. İzzetlerini zillete tebdil eyle ya Rabbi. Güçlerini ademe tebdil eyle ya Rabbi. Yani İran arkasında da ora var. İran'ın arkasında da ora var. Nerede ehl-i sünnete zulüm var? Nerede Müslümanların yurtları işgal altında, üzerlerine bomba yağıyor? Hepsinin arkası Siyonizme dayanıyor. Onun için balığı baştan tutup duayı ona göre yapmak lazım. Bunlara karşı giden mücahitlere, manyak diyenlere de adam yerine koymamak lazım. Adam yerine. Allah'ın bu kafada olanları da ademe tebdil eyle. Güçlerini, kuvvetlerini imha eyle. Ne kadar maddi, efendim, manevi olacak hali yok. Görünen görünmeyen imkanları varsa, kimlerin adına konuşuyorlarsa, kimlerin adına böyle borazancı başılık yapıyorlarsa, onlarla beraber cihat şuurunu yok etmek isteyenleri yok eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Doğru mu dedim şimdi? Tasdik ediyor musunuz bu lafı? Korkmayın, evet deyin ya. E tamam. Allah Allah. Hayır diyen korkmuyor, siz evet diyese korkuyorsunuz ya. <laughs> Evet deyin, tamam. Tamam. Şimdi bu insan ne yapacak? 12 rekatı kıldı. Sübhanallah, elhamdülillah çekti 100 kere. Sonra istiğfarını yaptı 100 kere. Sonra salavat-ı şerife 100 kere. Ama ne güzel bir ibadet yani. Bir gecenin ihyası bundan güzel olamaz. Sonra dünya ve ahiret için dua etti ve yusbuhu saimen. Bir şart kaldı. Sabaha da oruca <clears throat> niyet et. Ama benim gibi malulen emekliyseniz diğerlerini yaparsınız, oruca niyet edemezsiniz. Ramazan orucu tutamıyorum şimdi, bunu mu tutayım, nasıl tutayım? Ama siz Ramazan'da oruç tutabiliyorsanız bunu da mutlaka tutun. Eğer tutarsanız فَاِنَّ اللّٰهَ يَسْتَجِيبُ دُعَاءُ كُلُّهُ اِلَّا يَدْعُوَ ف۪ي مَعْصِيَةٍ. Allah Teala onun bütün dualarını ne yapar? He?
Bütün dualarını ne demek biliyor musun? Bir iki şey istemekle kalmayın. Bu gece çok büyük kredi var. Toptan isteyin yani. Ne işiniz varsa isteyin ha. Dünya Müslümanları, kendi işiniz, her şeyinizi isteyin. Bu namazı kıldıktan sonra İllâ en yed'û fîmâ. Ancak günaha dua ettiyse onu kabul etmez. Adam diyor, ya Rabbi piyangonun bana çıkmasını <laughs> nasip eyle. Allah onun duasını niçin kabul etmez? Ona acıdığı için, haram yemesin, zıkkım yemesin diye Allah onun duasını kabul etmez. Geri kalan da kabul eder. Tamamdır. Şimdi ondan sonra bu namaz da çok acayip bir namazdır. Ha, ben bunu çok evvel yazmıştım. Men sallâ leylete sâbi'a vel işrin min Recep. Recep'in 27. gece 2 rekat kılarsa. Bu da uygun değil mi? Her rekatta bir Fatiha, 20 kulüvallah. 20 kulüvallah'tan ne olur ya? Çok kolay ya. 20 kulüvallah okursa, bitirdiği zaman 10 kere salavat-ı şerife, Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi sahbihi ve sellem. Ondan sonra bir duası var. Bu dua dergide de var. Namazlar bölümünde, derginde açamadım sayfasını falan. Kitapta da 238. sayfada. Bu duanın şu özelliği var. Yani ya Rabbi işte sana aşık olanların manevi ilhamları ve müşahedeleri hürmetine gönderilenlerin efendisini 27. gecede miraca çıkarttığın zaman onunla yaptığın özel halvet hürmetine. Nasıl bir dua? He, onun için üzüntülü kalbime rahmet edesin. Ya Ekremel Ekremin duamı kabul edesin buyuruyor. Bu 238'dedir şeyde. Efendim kitapta. Zaten bir kısmınız da kitaba bakmıyorsunuz, dergiye bakıyorsunuz falan da. Orada da efendim söyleyelim inşallah. Biz de saatler geçiyor. Ondan sonra atsak da tabii. Demin gördüydük onu, neredeydi? Allahümme yeselüke bi müşahedeti esraril muhibbin. Efendim sayfa 89'un başında iki satır. İki satır, o iki rekatlık namazın duası da vardır. Sonra bir namaz daha var. İsteyen onu da kılar. Efendim, o da çok uzun bir namaz değildir. O da 3. maddede dergide zikrediliyor. Kitapta da peş sıra zikrediliyor. Allah Teala amel etmeye cümlemizi muvaffak eyleye. Evet. Kitapta 239'da, dergide 89'da. Sonra Miraç günü. Yarınki gün çok önemlidir. Bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril Aleyhisselam'ın ilk geldiği gün 27'sidir. Bir rivayete göre. Hem de önemli bir rivayetlerde var.
Hasan-ı Basri Hazretleri rivayet ediyor. Abdullah İbni Abbas Efendimiz 27. gün efendim sabah camide itikafta çıkardı. Öğlene kadar nafile namaz kılardı. Öğlenden sonra yine nafile namaz kılar. 4 rekat namaz kılar. Her rekatta efendim Fatiha, Felak, Nas, İnna, 3 İnna Enzelna, 50 Kulü Allahu Ehad. Bu da yarınki günün namazıdır. İkindiye kadar duaya devam ederdi. Sonra da İbn Abbas Hazretleri derdi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapardı. Recep'in 27. günü böyle yapardı. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah Teala cümlemizi amele muvaffak eyleye. Amin.